Evet, Multiverse Log'larında 5 dakikada bir karakterle Elden Ring'de yeniden karşınızdayım tabii ki de. Elden Ring'de bu sefer Unga Bunga build'ünü yaptım. Karakteri hep merak etmişimdir nasıl olacak diye. Birazdan boss fight'ta göreceğiz zaten. Şöyle hemen itemlarını göstereyim. Sadece Giant Crusher aldım. O kadar. Bunun yerine açıkçası şurada Brick Hammer var. Tamamen Unga Bunga'ya çok uygun <laughs> bence. Alabilirsiniz. Birazcık daha damage'i düşük olur tabii ki de Great Hammer olduğu için. Burada Colossal Weapon'lardan hemen hemen hepsini alabilirsiniz. Bazıları Great Club'la yapıyor. O da olur. Neden olmasın? Hangisini isterseniz. Yani birazcık bu konsept bir karakter. O yüzden hani böyle çok da itemların üstünde durmayacağım. Kıyafet zaten yok. İstediğinizi giyin. Talismanlarda Shard of Alexander iyi olur. Godfrey Icon güzel olur. Axe Talisman bu böyle charge ataklarda, böyle gerilip gerilip vurduğunuz ataklarda geçerli. Yani çok kullanmayacağım ama aldım. Bir de birazcık dayanıklılığımızı arttırsın diye Great Shield'ı aldım. Flask'ta bu ikisini koydum. Hem birazcık daha kuvvetimizi arttırsın diye ki daha arttırmayacak büyük ihtimalle. O yüzden physical damage'i düşüren bir şey de koyabilirsiniz. Onun yerine bir de stamina'yı arttıran koydum. Güzel olur. Statlarını da şöyle göstereyim. Tamamen strength. Tamamen güç, kuvvet. Strength'i 99 yapana kadar abandım. Bu arada soft cap'lere baktım birazcık. Vigor'unki 60. 60'a kadar çıkabilirsiniz. Endurance'ınki de 50. 35-40 falan da yeter diye düşünüyorum ama 50 yaptım ben. Daha da üstüne çıkarmak isterseniz tabii ki de çıkartabilirsiniz. Ben Vigor'u biraz daha üste çıkardım. Ama uygunlar Vigor 60, Endurance 50. Strength'i de 99 yapmanıza gerek yok. 80 bile ideal ama olsun, 99 yaptım ben. Hani tam unga bunga olsun diye. Bir de karakteri fight'ta görelim. Buff'ımızı basalım. Zaten bir tane var. Ondan sonra şöyle silahımızı da çift el alalım ve girelim. Zıplayıp vuracaksanız bu arada talisman olarak şey de alabilirsiniz. Burada bunun yerine Claw talisman da alabilirsiniz. Daha çok zıplayıp vurduğum için Claw talisman alayım hatta ya. Zıplayıp vurmaya çok alıştım. İyidir yani. Hop. Hop. Ayt. Kaçma lan. İç. İyi damage yiyeceğiz bu arada. Ama o da iyi damage yiyecek. Hoppa. Hoppa. Evet, iyi damage yedik gerçekten. Uf, onu yemeseydim iyi. Uf. Hop. Sıkıştım. Güzel. Evet. Hop. Nice. Aa, buraya kadar geldik. Şunu alalım. Sıfırdır ama. O sıfır değilmiş lan. Hayır. Hayır deme. Hayır dediğim şeyler değil bunlar. Hop. Erken zıpladım. Güzel. Hop. Hop. Hadi be. Arkasına geçemedim. Aa, bir de Ash of War olarak şunu aldım. Aa, gösteremedim. Bir şey için.
Ash of War olarak bunu aldım. Çünkü neden yapmayayım dedim. Hadi koçum benim be. Aslanım benim be. Aslan be. Bak bak. Damage'e bak. Çık oradan. Çık oradan, sopa yiyeceğiz. Tamam, sıkıntı. İç iki tane. Hadi be.
Stained by my curse, such I cannot bear thy part in this.
Uf, bunu yemeseydim iyiydi. Tamam, sıkıntı yok. Hop. Güzel. İşte budur. Ölür. Bu kadar. İlk denemede aldım. Çok iyi. Tatlı, güzel, hoş. Tam bir unga bunga. Unga bunga'ya yarışır bir şekilde. Bence güzel. Tavsiye ederim. Dediğim gibi konsept daha çok. DLC'de ne kadar çalışır bilmiyorum. DLC'de zaten gidip itemları toplamanız lazım. Öyle kuvvetleniyorsunuz. Belki öyle çalışır. Çünkü DLC'de saf kuvvet, saf dexterity çok bir iş yapmıyor açıkçası. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanala abone olun, videoları beğenin, güzel yorumlar yazın. İstediğiniz bir karakter varsa elimden gelince yapmaya çalışırım. Elden Ring'de çok usta değilim ama denerim yani, neden olmasın. Görüşmek üzere. Bay bay.